Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, köklü sayıların artık ikinci testindeyiz. Hemen zaman kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Ne diyor birinci soruda? Kök 3 ile kök 3'ün eşitliği nedir? Dikkat et. İkisinin de derecesi 2 mi? Çarparsan şunu şöyle çarparsın. Ne yaparsın? Derece duruyor. 3'ün karesi olur. Burası da derece 2 demek. Bak şurada bir şey yazmışsa 2 vardır. Bunlar birbirini götürse bu dışarı kaç diye çıkar? 3 diye çıkar. Zaten refleks olsun. Kök 5 ile kök 5'i çarparsan ne dersin? Direkt 5 dersin. Ya da kök 7 ile kök 7'yi çarparsan ne dersin? Direkt 7 dersin. Yani aynı oldu mu çarptığında direkt kök ortadan kaybolur. Ama derecesi 2 olduğunda. Evet, birinci sorunun cevabı C şıkkı çıkıyormuş. Ne yapalım? Hemen 2'ye geçelim mi? Geçtim. Şimdi köklü sayılarda toplama çıkarma yapmak için köklerin içlerin aynı olması lazım ve önündeki katsayıları toplayıp çıkarman lazım. Şimdi kök 18. Nedir kök 18? Hocam 9 çarpı 2'dir. 9'u da dışarı çıkartabilirim. 9 dışarı çıkar. 3, dolayısıyla 3 kök 2 midir? Şimdi 2 kök 2 artı 3 kök 2 oldu. Bundan sonra toplama çıkarma yaparken dikkat et. Kök 2'ye dokunmuyorsun. Kök 2 kalıyor. Sadece ve sadece, dur şunu şöyle hatta boyayayım. Sadece ve sadece şu önündeki sayılar var ya, katsayılar. Katsayıları toplayıp çıkartman lazım. Burada 2 var. Burada da 3 var. Toplarsam ne çıkar? 5 çıkar. Cevabın 5 kök 2 çıkması lazım. Yani ikinci soru D'dir. Peki buradan şöyle bir şey sorsam. Kök 2 ile kök 2 nedir dedim mi? Sakın ha bana ne demek? Kök 4 deme. Ne yapacaksın? Bak dikkat et. Ben ne dedim? Köklü sayıya dokunmaz. Köklü sayı aynen kalır. Önünde ne var? Hocam bunun önünde gizli bir var. Bunun önünde gizli bir var. Sadece önündeki sayılar toplanır. Bunları toplarsam 1, 1 daha ne olur? 2, 2 kök 2 olur diyeceğim. Yani bu toplamayı da bu şekilde yapmam lazım. Ve burada sadece katsayıları toplamam lazım. Geçelim mi? Geçtim. 3. Şimdi toplama çıkarma var değil mi? Ne demiştik? Sadece önündeki sayılar. Şimdi düzenleyelim. Kök 12 dediğim ifade nedir? Hemen şöyle yazabilir miyim? 4 çarpı 3 diye yazalım. 4 dışarı çıkar mı? Çıkar. Nasıl çıkar? 2 diye çıkar. Cevabım 2 kök 3 oldu. Peki kök 27 nedir? Kök 27. Bakacak olursam 9 çarpı 3 müdür? 9 dışarı çıkar mı? Hocam o da çıkar. O da 3 kök 3'tür. Tamam. Şimdi kök 12 2 kök 3 diye yazdım. Bu arada şu kök 3 yazıyor ya. O kök 3'ün önünde gizli 1 vardı. 1 çarpı kök 3'tür. Kök 27 3 kök 3'tür. Yazdık mı? Yazdık gitti. Ne dedim? Kök 3'e dokunma. Unutma, kök 3'e dokunmuyoruz. Kimler toplanır çıkarırlar? Aha, dur onu boyayayım hatta senin için. Önündeki sayıları görüyor musun? Önündeki sayılar. Buralarda toplama çıkarma katsayılar üzerinden yapılır. Sen de yap katsayılar üzerinden. 2'den 1 çıkardım 1. 1'e 3 ekledim 4. Yani şunu yapacaksın. 2 eksi 1 artı 3'ten. Bunun cevabı 4 mü çıkacak? Götür bunu önüne katsayıda yazacaksın. Buradan cevabı ne çıkacak? 4 kök 3. 3. soru A şıkkı çıkıyormuş. Evet. Bunu da hallettik. Geçeyim mi? Geçti.
Şimdi burada eksi 1 var. Bir kere 1 bölü 4 kök 1 bölü 4 nasıl çıkar dışarıya? 1 bölü 2 mi dışarıya çıkar? Çünkü 1 bölü 2'nin karesi o şekilde ne yapacak? Dikkat. Şu 1 bölü 2'nin karesidir. Şu kare karekök götür, oradan da çıktı. Üzerinde eksi 1 duruyor. 16 kökün dışına 4 diye çıkar. 9 da kökün dışına 3 diye çıkar. Peki üzeri eksi olması ne demek? İçini taklattır demek. Attırırsan 2 bölü 1 çarpı 4 bölü 3 mü? Çarparken payla pay, payda ile payda çarpılırsa 2 kere 4 8, 1 kere 3 3'tür. Buradan cevabımız 8 bölü 3 çıkması lazım. Yani 4. soru B şıkkı çıkıyormuş. Evet, basit bir soruydu. Zaman kaybetmeden geçelim. Şimdi buna bakacak olsam 3 bölü kök 3 mü? Bak payda da kök 3 var. Ben onu ne yapacağım? Bunu kök 3'le genişleteceğim. Unutma, rasyonel bir ifadenin paydası kökse paydasının eşlenince bunu ne yapman lazım? Genişletmen lazım. Tek bir sayısı eşlenecek kendisidir. Çarparsan şöyle olur. Bunu hem yukarıdakiyle hem de aşağıdakiyle çarpman lazım. 3 ile kök 3 çarparsam 3 kök 3 olur. Kök 3 ile kök 3 çarparsan ilk soruda yapmıştık. Burada 3 mü çıkar? Buradaki 3'ler birbirini götürürse cevabımız ne çıkması lazım? Kök 3 çıkması lazım. Evet, 5. sorunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Hemen işaretleyip geçelim. 6. Şimdi köklü sayıyla üslü sayı arasındaki ilişki. Şimdi bak bunun derecesinde bir şey yazmıyor. Bir şey yazmıyorsa 2 vardır. Bu bunu götürür. Ama çift sayılar dışarı çıkarken mutlak değer kullanırsın. Neden? Köklü sayı çiftken sonuç negatif çıkmaz. Sonuç hep pozitif çıkması lazım. Burada hocam bunlar da birbirini götürüp burada da mutlak değer kullanacağım. Hayır. Burada üstler 3. Yani tek onun olduğu gibi çıkartacağım. Yani eksi 3. Unutma. Çift kuvvetlerde ne kullan? Şuraya yazıyorum senin için. Çift kuvvetlerde mutlak değer kullan. Çift kuvvetlerde mutlak değer kullan. Niye? Çift kuvvetin sonucu negatif çıkmaz. Bunu yaptık. Peki. Eksi 2'nin mutlak değeri nedir? 2'dir. Bu da eksi 3'tür. Buradan cevabı kaç çıkar? Eksi 1 Denizli çıkıyor. Evet. Bunu da hallettik. Geçebilir miyim? Geçtim bile. Şimdi ne diyor? Bir firma yaptığı indirim reklamını aşağıdaki afişle sosyal medyada yapmaktadır. Buna göre bu reklamı görüp buradan alışveriş yapan bir kimse ödediği bedelin indirimden önceki bedele göre kıyaslaması hangisidir? Ne yaptı? Büyük indirim ne diyor? %10 şu diyor. Bakalım bu neymiş şunu. 10 kök 5. Bunu içeri atarsam bu ne olur? Hop atalım bakalım. Dikkat et, 10 içeri 100 de girdi. 100 çarpı 5 yani kök 500 oldu. Peki kök 500 nedir? Kök 500'e bakalım. Kök 500 hangi sayılar arasındadır?
Kök 500. Şimdi 20'nin karesi ne olacak? 400. 21'in karesi 21 ile 21'i çarparsam ne çıkar? Şurada hemen senin için çarpayım. 21, 42, 441. 23'ün karesi, şöyle 22'nin karesi, 22 ile 22'yi çarparsam 484 çıkar. Burada 484 çıkıyor. O zaman kök 500 dediğim ifade ne olur? 20, dikkat et, kök 484 yani 22'den büyük. Hatta şöyle yazayım direkt. Sayısal olarak yazayım, daha rahat olur. Kök 500 dediğim ifade 22 ile 23 arasında bir sayıdır. Peki yarısı kadar azdır. Hayır. Daha az. Çeyreğe kadar bile indirim yapılmamıştır. Doğru. Çeyreğe kadar. Çeyrek demek %25. 3'te 1'i kadar azdır. Yok, 3'te 1 değil. Daha şey. Yarısından fazla indirim yapılmıştır. Yanlış. Yapılan indirim 1 bölü 5 oranında azdır. Hayır. Ne diyor? Çeyreğe kadar diyor. Dolayısıyla bu ne olacak? B şıkkı olması lazım. Çeyreği olması demek ne kadar? %25 indirim yapılması demek. Ama dikkat et. Şu ifade, bu ifade %25'ten daha küçük olması lazım. Dolayısıyla çeyreğe kadar bile indirim yapılmamıştır. Evet. Anladık mı bunu? Anladık diye düşünüyorum. Geçiyorum. 8. Şimdi bakalım. Dikkat et. Üstü kaç? 5. Hocam köklü sayıdan nasıl kurtulalım? Köklü sayının tersi demek üslü sayı demektir. Yani iki tarafın 5. kuvvetini al demektir. Alırsam iki tarafın 5'ini, şu 5, şu 5'i götür. X eksi 4 bölü 2 eşittir. Eksi 2 üzeri 5. Eksi 2 üzeri 5 dediğim ifade nedir? X eksi 4 bölü 2, şu eksi. Eksi 32 mi demek? Tamam. Buraya kadar sıkıntı yok. 2'yi karşıya atarsam bu ne olacak hocam? X eksi 4, 2 ile eksi 32'yi çarparsam eksi 64 mu olur? Değil mi? Ne yaptım? O eksi 32 çarpı 2 yaptım. Oradan eksi 64 buldum. Eksi 4'ü tut karşıya at. X ne olacak? Eksi 64 artı 4'ten. Buradan x dediğim ifade eksi 60 olur. Dikkat et. Derecesi kaçsa üstünü 10 alıyorum. Derecesi 5 olduğu için 5. kuvvetini aldım. Ama derecesi 3 olsaydı küpünü alacaktım. Ya da derecesi 4 olsaydı yukarı 4 yazacaktım. Evet, bunu bu şekilde hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi buna bakalım. Dikkat et. Şu dışarıdaki 2 duruyor. Dursun bakalım. Köklü sayıların derece aynı mı? Bak ikisi de derecesi aynı. Ne yapıyorum? Ortak kökte yazıyorum. Bu 1 bölü 3'müş. Şu da 3'müş. Değil mi? Ortak yazdım. Ya da istersen şunu şöyle yapabilirsin. Bu kök 1 bölü kök 3 çarpı 2 kök 3. Böyle yapabilirsin. Hangisi kolayına geliyorsa. Buradaki kök 3'ler birbirini götürse kök 1 1'dir. 1 çarpı 2'den cevabın 2'dir diyebilirsin. Burada da aynı şey. Bu üçler birbirini götürse 2 çarpı kök 1 kalır. Kök 1 1'dir. 2 çarpı 1'den cevabın yine kaç dersin? 2 dersin. Böylelikle cevabımız kaç çıkıyor? C şıkkı çıkıyor. Geçeyim mi bunda? Geçtim.
Evet, bakalım buna. Çarpmada ne yapacağız? Çarpma yaparken dikkat et. Kökle kök, sayıyla sayı çarpılır. Yani buna bunu çarpacağım. 2 kere 3 kaçtır? 6'dır. Dikkat et, ikisinin derecesi aynıysa tek kökle yazabilirsin. Şöyle 3 çarpı 2 diye yazabilirsin. Burası 6. İçerisi de 6 olur. Dolayısıyla cevabımız 6 kök 6 olur. Yani E şıkkı olur. Unutma. Kökle kök, sayıyla sayı çarpılır. Mesela 2 ile kök 5 çarp derse ne yaparsın? Hocam burada hiçbir şey yapamazsın. 2 kök 5 diye bırakırsın. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi buraya bakalım. Şimdi burada çarp diyor değil mi? Çarparken şuraya yazayım. Kök 20 çarpı kök 5 mi? Bunların derecesi aynı mı? Aynıysa tek kökle yazabilirim. 20 çarpı 5 yaparım. Bu da kök 100 olur. Kök 100 de dışarıya 10 diye çıkar. 10'un karesi de. Evet, ilk kısım 10 çıkıyormuş. Artı x ne eşitmiş? 11 eşitmiş. Onu tutup karşıya atarsam x ne olur? 11 eksi 10'dan x dediğim ifade 1 mi çıkar? Evet, buradan x'imiz 1 çıkıyormuş. Yani 11'de A şıkkı çıkıyormuş. Bunu da hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi buna bakalım. Bunu nasıl yazarız? Şimdi 2, şurası şöyle yazabilir miyim? 4 bölü 100 diye yazabilir miyim? Yazdım. 3, bunu da 9 bölü 100 diye yazabilir miyim? Bak bunlar derece değil ha. Bunlar öndeki katsayılara dikkat edin. Sakın dereceye karıştırma. Ben derece yazarken şöyle yazarım. Şuraya şöyle 2 diye şöyle yazarım. Ya da 3, zaten 2 yazılmaz da. 3'ü falan yazarken dereceyi böyle küçük şekilde üstüne yazarım. Peki. Yaparken şöyle yapıyorum. 2. 4 dışarıya 2 diye çıkar. Çünkü 2'nin karesidir. 100 de dışarıya 10 diye çıkar. Artı 3. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 100 de dışarıya 10 diye çıkar. 2 kere 2 4. Burası 4 bölü 10'dur. 3 kere 3 9. 9 bölü 10 da burasıdır. Buradan toplarsam 13 bölü 10 mu çıkar? 13 bölü 10 da nedir? 1,3'tür. Dolayısıyla cevabımız 12 ne çıkıyor? D şıkkı çıkar. Evet. Bunu da hallettik. Geçeyim mi? Geçtim. Evet. Bakalım bunu nasıl yapacağım? Şimdi 3 dereceymiş. Şöyle. Burası 9. Şimdi bunu yazarken şu derece yine 3. 9'da 3'ün karesi diye yazabilir miyim? Evet. Köklü sayı ile üslü sayı arasında nasıl bir ilişki var? Şöyle. Bu bunun altına bölü olarak yazılır. Yani 3, 2 bölü 3 şeklinde yazılır. O zaman buradan cevabımız 13 ne çıkıyor? C şıkkı çıkar. Mesela size bir sınavda sordular. 2 üzeri 1 bölü 2 buldun. Dikkat et. Şu paydayı görüyor musun? Bu payda kökün derecesidir. Bu neymiş? Kökün derecesi. Şöyle derecesi. O zaman ne olacak? Derecesi 2 olacak. 2 üzeri 1 buradan kök 2. Yani 2 üzeri 1 bölü 2 kök 2'dir. Ya da 3 üzeri 1 bölü 5 nedir diye sorsa bunu şöyle yazacaksın. 5. dereceden 3 üzeri 1 yazacaksın. Yani 5. dereceden 3 diyeceksin. Kök 3. Evet. Var mı bunda bir sıkıntı? Yok olduğunu düşünerek geçiyorum. Geçtim.
14. Şimdi şuraya bakalım. Eksi 27. Şöyle yazabilir miyim? 3 eksi 27 eksi 3'ün küpü diye yazabilir miyim? Yazarım. 5 eksi 1 demiş ya. Eksi 1 kafam karışmasın şöyle yazayım. 5 diye yazayım. Çarpı 2. Yazdım gitti. Unutma şu 3 şunu götürdü. Hani böyle olarak götürdüğünü düşün. Bu dışarıya eksi 3 diye çıkacak. Ama şöyle olsaydı 4 eksi 3'ün 4'ü olsaydı. Yine bu 4 bu 4'ü götürecek ama bu dışarıya mutlak değer eksi 3 diye çıkacak. Ve buradan 3 çıkacak. Çünkü niye? Çift kuvveti olduğunda sonuç negatif çıkmaz. Teklerde olduğu gibi çıkarken çiftlerde mutlaka mutlak değer kullan. Peki bu da bunu götürür. Bu da dışarıya eksi 1 diye çıkacak. Çarpı 2. Önce işlem önceliği çarpmayı yaptı. Eksi 3. Bunu çarparsam burası eksi 2 olur. Toplarsam buradan cevabımız kaç çıkar? Eksi 5 çıkar. 14'ün son cevabı A şıkkı çıkıyormuş. Geçeyim mi? Geçiyorum. 15. Evet. Bu ne diyor bakalım. Şimdi şu 2,5. 2,5 nasıl yazılır? 2,5 şurada bir yazayım bakayım. 25 bölü 10 mudur? O zaman bunu yazarken şöyle yazacağım. Kök 25 bölü 10 eksi 5 bölü 10 diye yazarım. Kök 10 diye yazarım. Yazdım gitti. 25. 25 dışarı çıkar mı? Çıkar. 25 dışarı nasıl çıkar? 5 diye çıkar. Ama 10 dışarı çıkar mı? Çıkamaz. O kaldı. Eksi 5 bölü 10 diye olur. Bunlar birbirinin aynısı. Aynı sayıları birbirine bölersen cevabı, aynı sayıları birbirinden çıkarsan cevabı kaç çıkar? 0 çıkar. Dolayısıyla 15 D şıkkı çıkıyormuş. Bunları da tek geçelim mi? Geçtim. Şimdi 16. 16 ne diyor bakalım? İkisinin de derecesi aynı mı? Aynı değil mi? Bak 4, 4. Derecesi aynı. Çarpma varsa şöyle yapıyorsun. Tek derecede yazıyorsun. İçlerine olduğu gibi sayıyla çarpıyorsun. Unutma derece aynı iken tek, mesela şudur. Şurası 3. dereceden 5, 3. dereceden 7, 3. dereceden 2. Bunu yazmak için ne yapabilirsin? 3. dereceden 5 çarpı 7 çarpı 2 diyebilirsin. Dedik gitti. Peki şu 3 şu 3'ü götür. Şu 2 şu 2 götür. Burası ne oldu? 4. dereceden 1 mi oldu? Kökün içi 1 ise sonucu her zaman 1'dir deyip cevabımız C şıkkı diyebiliriz. Evet, 16'da bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim mi? Geçtim. 17 ne diyor? Aşağıda kilogram cinsinden ağırlıklara tartan şekil 1'deki terazinin eş ağırlıktaki sarı nesnenin biri alınıp yerine kırmızı nesneler eklendiğinde göstergenin ucu şekil 2'deki 1 ile 12'deyken şekil 2'de 8 ile 10 arasındadır. Tamam, böyle bir şey demiş. Kırmızı hangisi olamaz? Dikkat et. Önce şuraya bakacak olsam 2 tane sarı kaçı gösteriyormuş? 12. 2 tane sarı eşitmiş 12 olduğuna göre bir sarı kaçtır? 6'dır. Tamam, bir sarı 6'ymış. Şu 6, bu da 6'dır. Bu 6, dikkat et, 8 sarı artı kırmızıyı ne yapıyor? 8 ile 10 arasında bir şey gösteriyor değil mi? Sarının kaç olduğunu biliyorum.
Sarının bak dikkat et, ben 6 olduğunu biliyorum. 8, sarı yerine 6 yazarsam 6 artı kırmızı. Buraya da 10 yazarım. 6'yı iki tarafa attığımı düşünürsem ne olur? 2 kırmızı, burası 4 mü olur? Çünkü 6 nasıl geçecek? Şurada dikkat et. 8 eksi 6 kırmızı 10 eksi 6 şeklinde gidecek. Yani eksi olarak geçmesi lazım. Peki kırmızı 2 ile 4 arasında olacakmış. Bakalım hangisi 2 ile 4 arasındadır? Olamaz diye soruyor. Şimdi burada şıkları teker teker inceleyecek olsam. Mesela kök 3 nedir? Ya da kök 10 nedir? Şunu bir hepsini tek tek yapalım ya. E'den başlayalım. E nedir? 2 kök 3. 2'yi içe atarsam 4 çarpı 3 ne çıkacak? Kök 12 çıkar. Kök 12 de nedir? Kök 12 dikkat et. 9, 16 yani 3 ile 4 arasında bir sayıdır. Değil mi? Çünkü kök 9 kök 16. 3 ile 4 arası demek 2 ile 4 arası demektir. Dolayısıyla olabilir mi? Olabilir. D şıkkı kök 10. Kök 10 zaten direkt dikkatli inceleyeceksen yine 3 kök 10 4 arasında çıkması lazım. Yine 3 4 arasında olduğu için olur. Kök 6. C şıkkı kök 6'ya bakalım. Kök 6 2 kök 6 nedir? 3. Çünkü dikkat et 2 demek kök 4 kök 9 arasında. Dolayısıyla bu da 2 ile 3 arasında olduğu için bu da olur mu? Olur. B'ye bakacak olsam B ne diyor? Kök 3. Kök 3 nedir? Hocam kök 3 1 kök 3 nedir? 2 arasındadır. 1 ile 2 arasında olduğu için bu olabilir mi? Bu olamaz. 1 artı kök 3. Şu 1. Kök 2 de 1'den daha büyük sayısı olduğu için 2'den büyüktür. Bu da 2 ile 3 arasında bir sayı olacaktır. Dolayısıyla bu da olabilir mi? A şıkkı da olabilir. Hangisi olamaz? B şıkkı olamaz. Evet, böylelikle bu testi bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bakın.